Steam Next Fest'te 50 tane oyun oynadım. Size bu 50 oyundan bahsedeceğim. Daha çok beğendiklerimden tabii. Bir de oyun sosyal medyası ile ilgili minik bir haberim var. Ondan bahsedeceğim. Hepinize merhabalar. Ben Tolga Şenel. Geçtiğimiz hafta oyun dünyası için oldukça yoğun bir haftaydı. Hem Summer Game Fest vardı, ardından Steam Next Fest geldi. Benim Next Fest'te gözüme kestirdiğim bazı demolar vardı ama geçtiğimiz günlerde LinkedIn'den yerli geliştiricilere bir çağrım oldu. Hani demolarınızı denemek istiyorum, bana oyunlarınızdan bahsederseniz sevinirim dedim. Yaklaşık 30-35 tane oyunla ilgili de mail aldım ve bunların hepsini denedim. Bir bölümünü yayında denedim ki onu da kartlardan ulaşabileceğiniz şekilde buralara yerleştirdim. Bir bölümünü de yayın dışı denedim ve videoda bahsedeceğim. Ayrıca X adresimde de oynadığım tüm demoları puanlandırdığım bir flood hazırladım. Sadece puanlama var, yorum yok. O flood'un linkini de aşağıya koyacağım. Hem oyunların Steam sayfalarına ulaşabileceksiniz böylece, hem de hangi oyuna ne puan vermişim onu göreceksiniz. Öncelikle demosunu veya tam sürümünü oynadığım ama buraya almadığım 3 tane de oyun var. Bunlar Sizzle and Stack, Rabbit Up Frog Climber ve Space Restaurant. Onlarla ilgili Reels olduğu için tekrara düşmemek adına videoya almadım ama üçünü de çok başarılı buluyorum. Özellikle Sizzle and Stack tam benlik bir oyun. Space Restaurant arkadaşlarla çok iyi oynanabilecek bir simülasyon oyunu. Rabbit Up Frog Climber da bu Only Up tarzı bir oyun. Benim tarzım olmamasına rağmen ben bile çıldırdım. Bu demolardan biraz uzaklaştıktan sonra tekrar deneyip scoreboard'a girmeye çalışacağım. Beach Invasion 1915 Gelibolu ya da Çanakkale, artık nasıl çeviriyorsanız. Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale cephesinde geçen bir FPS ama kule savunma oyunu gibi bir şey. Oyunda belli bir alan var. Bu alanda belli silahlar var. Bu silahları kullanarak bu sahili korumaya çalışıyorsunuz. Farklı silahlara geçerek oynanışa da derinlik katmışlar. FPS shooter'lar benim çok tarzım değil. Buna rağmen ben çok eğlendim. Demodaki bölümü de seve seve bitirene kadar oynadım. Savaş temalı oyunlar hoşunuza gidiyorsa, özellikle Birinci Dünya Savaşı'na falan meraklıysanız mutlaka bu oyuna bakın. 2025 yılında çıkacaklarmış. Ben de bekliyorum ne zaman çıkacaklarını. Bacterian retro bulmaca oyunu. Kırmızı küpleri iterek diğer slime'ları veya bakterileri öldürmeye çalışıyorsunuz. İşte onları bir alana sıkıştırıyorsunuz. Sonra kutuları üstüne doğru itiyorsunuz. Ben bu tarz retro bulmaca oyunlarını çok seviyorum. Böyle kafa dağıtmak için, her şeyden biraz uzaklaşmak için oldukça elverişli oyunlar oluyor bunlar. Bacterian'ı da o yüzden çok sevdim. 2025 yılında çıkacakmış ama ne zaman çıkacakları belli değil. Bildiğim kadarıyla yerli bir oyunda değil. Bacon Patrol benim herhalde Steam Next Fest'te en beğendiğim oyunlardan bir tanesi oldu. Çok basit bir oynanışı var. Biraz Carcassonne'a benziyor, biraz Catan'a benziyor, Cascadia'ya benziyor, kutu oyunlarına benziyor. Hatta Dorfromantik diye bir oyun vardı, ona da benziyor. Oyundaki amacımız şu: bize her turda belli deniz kareleri geliyor. Biz bu deniz karelerini birleştirerek gemimizi yürütmeye çalışıyoruz. Fakat bazı deniz karelerinde kıyılar var. Bu kıyıların da birbirine uygun şekilde ve deniz yollarını gidebileceğimiz şekilde yerleştirerek birleştirmeye çalışıyoruz. Ne kadar çok kareyi bir araya getirirsek de o kadar çok puan alıyoruz ve yeni kartlar kazanıyoruz. Açıkçası ben çok eğlendim oyundan. Gerçekten çıkışını da heyecanla bekliyorum. Son zamanlarda bu kadar eğlendiğim indie bulmaca cozy oyun yoktu herhalde. Bacon Patrol bendeki bir açlığı dindirmiş gibi hissediyorum. Siz de bu tarz oyunları seviyorsanız mutlaka listenize atın. Bitbird Benim hem çok şaşırdığım hem de eğlendiğim oyunlardan bir tanesi oldu. Oyunda retro konsollar var. Bu konsollara girerek bulmacaları çözerek, platformları çözerek geçmeye çalışıyorsunuz. Biz demoda arcade makinesinde oynayabiliyoruz ama belli ki sonra Game Boy'da ve diğer konsolda da oynama şansımız olacak. Gerçekten demonun en beğendiğim ve en özgün oyunlarından bir tanesiydi. Yerli bir oyun olması da beni ayrıca mutlu etti. Hemen istek listeme attım ve ne zaman çıkacağını beklemeye koyuldum. Ayrıca platformlarda birbirinden zor ya da ben yapamadım bilmiyorum. Ben çok zorlandım oynarken. Hem görselliğiyle hem temasıyla hem de oynanışıyla gerçekten farklılık yaratan oyunlardan bir tanesi olduğu için çok beğendim. Sizin de istek listenize atmanızı şiddetle tavsiye ederim. Bloody Bar son zamanlarda revaçta olan simülasyon türünün oyunlarından bir tanesi ki bu listede de çok fazla simülasyon oyunu var. Hatta canlı yayında da oynadığımız çok fazla simülasyon oyunu vardı. Açıkçası ben bu tarz oyunlardan çok hoşlanmıyorum. O kadar çok simülasyon oyunu var ki çıkan her oyun bence hem zorlanarak hem de bazı baremleri aşarak ilerlemek zorunda. Bence Bloody Bar bu baremi çok fazla aşamamış ama potansiyeli olan oyunlardan bir tanesi. Bloody Bar'da var mıydı hatırlamıyorum ama simülasyon oyunu yapanlara, hatta demo sunan arkadaşlara tavsiye etmek istediğim bazı şeyler var. Bir, mutlaka ayar koyun. Çünkü maalesef bazı demoların optimizasyonu çok iyi olmuyor ve optimizasyonlar iyi olmadığı için de oynarken çok büyük sıkıntı yaratıyor. İki, bence çoğu oyunun tutorial'ı çok eksikti. Bloody Bar'da da vardı bu tutorial eksikliği. Örnek veriyorum, özellikle simülasyon oyunlarında yazıyla değil de kişiyi direkt o bölgeye yönlendirerek ve onları yaptırarak yapılan tutorial'lar bence çok daha başarılı oluyor. Bloody Bar'da yazıyla anlatmaya çalışıyordu bize ve oynarken insanlar buna dikkat etmeyebilirler ki simülasyon oyunlarında genelde kafayı kapatıp oynuyoruz. Üçüncüsü ses. Yani bazı oyunlarda müzik yok, sadece ayakkabı sesi var. Bu gerçekten bir noktadan sonra baş ağrıtıyor artık. Böyle az da olsa küçük bir müzik olması oyuncu için de iyi. Dediğim gibi çok fazla ayakkabı sesi artık insanın başını ağrıtıyor. Bloody Bar'da hangisi vardı tam hatırlamıyorum ama bunu genel olarak simülasyon oyunlarında gördüğüm eksiklikler olarak anlatabilirim. Bloody Bar'da benlik olmayan ama potansiyeli olan oyunlardan bir tanesi olarak listeye aldım. Videoyu düzenlerken bir iki şeyi atladığımı fark ettim. Hemen onu da söylemek isterim. Açıkçası indie oyunların, özellikle ülkemizdeki indie oyunların nasıl yapıldığını biliyorum. Çoğunuz eksi bakiye ile çalışıyorsunuz ve çoğunuz bu oyunlardan para kazanmıyorsunuz. Geliştirici arkadaşlara söylüyorum. Fakat oyunlarda AI görsel kullansanız bile artık meme olmuş AI görselleri, meme olmuş karakterleri kullanmamanızı tercih ederim. Bir, kapaklarda kötü duruyor ve insanlar AI görsel olduğu için seçmiyorlar. Örnek veriyorum, demo yayınımın başlarına bakarsanız bu konudan şikayetçi olan bir iki kişiyi görebilirsiniz. İkincisi, artık meme olmuş AI görselleri kullandırmak oyunu özgün kılmıyor. Yani özgünmüş gibi hissettirmiyor. Bu da ister istemez bir önyargı oluşturuyor. Bunun yanında bir beğenmeme unsuru katıyor. En azından benim için böyle. Genel olarak farklı türlerde iyi yerli oyunlar vardı. Canlı yayında da oynadık zaten. Bunu da eklemiştim. Bir daha söyleyeyim vurgulamak için. <laughs> Yalnız o kadar çok oyun oynadım ki merak ettiğim bazı demolara bakamadım. Bu da benim üzgünlüğüm olsun. Crown Gambit farklı bir kafada kart ve RPG oyunu olmuş. Oyunda bir ekibimiz var. Bu ekibimizle beraber maceraya çıkıyoruz ve maceradaki sorunları tur bazlı bir kart oyunuyla çözüyoruz. Estetik olarak çok beğendim. Atmosfer olarak çok beğendim. Diyaloglarda verdiğimiz kararlar, söylediğimiz sözler yandaşlarımızla olan ilişkilerimizi de etkiliyor. Kart oyunu tarafında biraz daha geliştirilebilir olarak düşünüyorum.
Bence hikaye anlatımı kadar başarılı değil, daha da geliştirilebilir gibi duruyor. Ama bu haliyle de belli bir kitlenin çok hoşuna gidebilecek bir oyun olduğunu düşünüyorum Crown Gambit'in. Eğer kart oyunlarını seviyorsanız, metin bazlı RPG oyunlarından da hoşlanıyorsanız bir bakabilirsiniz. Date or Destiny'de FMV türünde bir oyun, interaktif film diyebileceğimiz bir oyun. Oyunda gerçek karakterlerimiz var ve bizim verdiğimiz kararlarla beraber de hayatları şekilleniyor. Bu tarzda Türkçe çok az oyun var ama iyi denemeler var. Ben bu tarz interaktif oyunları seviyorum. Hem yayınlarda oynaması çok eğlenceli oluyor. Hem de mini dizi gibi yani çıtır çerezlik oynayıp bitirip kenara koyabiliyorsunuz. Date or Destiny de iyi duruyordu. Fakat bazı eksiklikleri var, onları söyleyebilirim. Seçim panelleri kötü duruyor açıkçası. Yani çekimler veya oyunculuklar ne kadar iyi duruyorsa paneller onların tam tersi duruyor ve oyunun bence kalitesini düşürüyor. Bu tarz oyunları herkese tavsiye edemem veya puanlandıramam çünkü çok sevenine oyunlar bunlar. Hikayenin detayını bilmiyorum. Çok küçük bir alanını oynadım çünkü. Ama panelleri düzeltirlerse eli yüzü düzgün bir oyun çıkacakmış gibi duruyor karşımıza. İnteraktif film diyeyim daha doğrusu. İnteraktif filmleri seviyorsanız Date or Destiny'ye mutlaka bakın. Dead Engine benim festivalde en beğendiğim oyunlardan bir tanesi oldu. Bullet Hell veya Vampire Survivors like oyunları ben çok sevmiyorum. Çok alıcısı değilim bu türün. Ama oyuna bir hikaye katarak, her bölümü bir amaç katarak bence oyunun çehresini değiştirmişler ve güzel bir hikaye sunmuşlar. Güzel bir oynanış sunmuşlar. Keza geçtiğimiz dönemlerde çıkan Sodaman de bu farkı ortaya koyan oyunlardandı ve ikisinin de yerli olması beni çok mutlu ediyor. Dead Engine'de çıkış gününü heyecanla beklediğim, oynamaktan çok zevk aldığım ve içinde de arkadaşlarımın çalıştığı bir oyun. Dead Engine'de bir an önce çıksın da canlı yayında beraber oynayalım istiyorum. Hatta belki böyle Vampire Survivors Like'ın iyi oyunlarını oynarız. Hem Sodaman'i oynarız hem Dead Engine oynarız. Güzel bir gece geçiririz. Neden olmasın? Discount'u da bir simülasyon oyunu ama bu simülasyonu hem bambaşka bir şekilde sunmuşlar hem de simülasyonun içinde çeşitli hikayeler yedirmişler. Bir market görevlisi olarak, kasa görevlisi olarak işe başlıyoruz. Malzemeleri almaktan tutun bunları yerleştirmeye ve stokları yenilemeye kadar her şeyden biz sorumluyuz. Sabah 8'de işe başlıyoruz, akşam 4'te işi bırakıyoruz. Fakat bunun yanında gitmemiz gereken bir ev var, mahallede komşularımız var, çözmemiz gereken bir gizem var ve tamamen pixel art. Açıkçası ben çok beğendim Discount'ı. Hem sanat tasarımı olsun hem de simülasyon türüne bir oynanış ve hikaye katmasıyla olsun. Yani benim sevdiğim bir oynanış ve hikaye diyeyim. Yani simülasyonu farklı bir türe çekerek bu tarz sunmak da bence çok mantıklı bir hareket. Yerli yapımcılar da belki bunu deneyebilir bir noktadan sonra. Discount'ı ben çok beğendim. Size de kesinlikle tavsiye ediyorum. Dispatch benim seslendirme ekibinden dolayı çok beklediğim oyunlardan bir tanesiydi. Oyunun seslendirme ekibinde bir sürü ünlü kişi olmasına rağmen Critical Role ekibinin olması ve özellikle Laura Bailey'nin olması beni zaten oyunu direkt istek listesine atmama sebep oldu. Burada çok kötü bir cümle kurdum ama siz beni anladınız diye düşünüyorum. Ben gerçekten ağır bir Laura Bailey fanıyım. Tüm işlerini de takip etmeye çalışıyorum. Vox Machina mesela ya da Last of Us 2 ya da Marvel Spider-Man. Daha da sayabilirim. Dispatch'i de o yüzden istek listeme atmıştım ama oyunun konusu ve oynanışı da çok ilginç. Oyunda eski bir süper kahramanız. Fakat kostümümüzü kaybettiğimiz için artık süper kahramanlık yapamıyoruz ve bir süper kahraman call center'ında çalışıyoruz. Yani tam call center mı adı bilmiyorum. Dispatch'in tam Türkçe çevirisi aklıma gelmiyor. Oyun Walking Dead'ti, Wolf Among Us'tı falan O tarzda bir oyun. Yani kendi seçimlerimizin hikayenin sonuna ve gidişatına etki ettiği bir oyun. Fakat oyunda çok güzel bir mekanik de var. Biz bir süper kahraman ekibine gelecek ihbarları alıyoruz ve bunları süper kahraman ekibine yönlendirerek onları doğru yere gitmelerini sağlıyoruz. Hepsinin bazı görevleri, bazı özellikleri var. İhbarları da buna göre değerlendirip ona göre yönlendirmeye çalışıyoruz. Demosu da çok eğlenceliydi. Belli ki oyunun gidişatında da çok eğlenceli şeyler olacak. Belki kendi süper gücümüzü ya da kostümümüzü tekrar bulur. Tekrar biz dışarı çıkmaya başlarız. Bilmiyorum ama ben gerçekten çok bekliyorum. Çizim tarzı bana biraz Invincible'ı da hatırlattı. Yani bu oyun tutarsa belki dizisi falan da gelir. Aynı seslendirme ekibiyle dizisi gelse çok iyi olmaz mı ya? Ben herhalde mutluluktan bayılırım. Dispatch'i de istek listesine attım. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim bu arada bu oyundan. Ama demosunu hem oynayıp hem de beğenmişken bu listeye de almak istedim. Bu da benim torpilim olsun. Dragon Shelter, Ejderhanı Nasıl Eğitirsin filminin daha kozileştirilmiş hali gibi bir şey. Oyunda bir ejderhamız var. Muhtemelen bundan sonra başka ejderhalarımız da olacak ama ben tek ejderha ile oynadım. Bu ejderhayı evcilleştirerek hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bir yandan da Stardew Valley gibi bir çiftlik ve aşçılık mekanikleri falan var. Yani Stardew Valley mekaniğini ejderhaları eğittiğimiz ve onlarla beraber yaşadığımız bir dünyaya çevirmek çok iyi fikir. Oynanış da çok eğlenceliydi. Böyle Switch'teki cozy oyunlara da benziyor grafik tarzı falan. Ben çok beğendim. Dragon Shelter'ı da listeme attım o yüzden. DVD Store Simulator öncelikle diğer simülasyon oyunlarına benzese de grafik en azından daha farklı gözüküyor ve daha böyle eski bir havası var. Bu benim hoşuma gitti. Yani bir fark ortaya koymak istemiş arkadaşlar. Onun dışında diğer simülasyon oyunlarında yaptığımız her şeyi burada da yapıyoruz. En azından demoda benim gördüğüm öyle. İşte filmler satıyoruz, oyunlar satıyoruz, konsollar satıyoruz, figürler satıyoruz. Açıkçası bu DVD dünyasına ilgim olduğu için ben çok beğendim ve hani sürekli oynamaya ikinci güne geçeyim, üçüncü güne geçeyim, para biriktireyim, şunu alayım, bunu alayım demeye başladım. Beni çekebildi yani en azından temasıyla. Fakat oynanış olarak ben şimdilik bir fark göremedim. Çok da uzun oynayamadım açıkçası çok fazla oyun olduğu için. Belki demonun ilerleyen dönemlerinde de bambaşka kapılar açılıyordur oyunda. Ama istek listeme attım, çıkışını bekliyorum. Dediğim gibi benim ilgimi çeken bir tema olduğu için ben DVD Store Simulator'ı beğendim. Bu arada minik de bir haberim var. Hubuy.com size oyun sosyal medyasını sunuyor. X'i düşünün, Blue Sky'ı düşünün. Onun sadece oyun hali. İçeride drama yok, gereksiz tartışma yok. Sadece oyun var. Ayrıca sitenin içinde anlaşmalı game jam'ler var ki geçenlerde Anku Jam yapıldı. Burada sıralamaya giren tüm oyunları ben de denedim, oynadım. Hatta onlarla ilgili bir video hazırlıyordum ama istediğim gibi olmadığı için yayınlayamadım videoyu. Fakat bu videoda size bahsetmek istedim. Siz de Fubuy.com'a girerek hem Anku Jam'deki oyunlara ulaşabilirsiniz hem de başka bağımsız oyunlara ulaşabilirsiniz. Çünkü buraya oyun yükleyen arkadaşlar genelde Steam'e yükleyemeyen veya başka platformlara yükleyemeyen, çünkü buraları bir maddi külfet biliyorsunuz. Daha bağımsız ve daha gerçekten kendi başlarına bir şeyler yapmaya çalışan arkadaşlar. Ayrıca yakın zamanlarda da bir sürü Game Jam'le ilgili de haber oldu. Onların hepsini de fubuy.com'dan okuyabilirsiniz. Bu bir reklam değildir, tavsiyedir ama ben yine de maalesef altına reklam yazacağım. Dediğim gibi bir süredir ben kullanıyorum. Kendi profilimin linkini de bıraktım. Hem beni buradan takip edebilirsiniz hem de siz de oyunlarla ilgili bir sosyal medya adresine ulaşabilirsiniz böylece. Easy Bubbles bir balık besleme simülasyonu gibi bir şey. Bir akvaryumunuz var. Bu akvaryumda balık gaçaları açıyorsunuz ve bu gaçalardan farklı türlerde balıklar çıkıyor. Bu balıkları ister gerçek zamanlı bir mekanikle büyütebilirsiniz, isterseniz de sürekli yem spamlayarak büyütebilirsiniz. Biraz böyle Idle oyunlarına da benzeyen bir mekaniği de var. Yani direkt bir oyun olmasındansa bu masa üstüne gömülü oyunlar var ya, onlardan olsaymış şahane olurmuş. Kenarda ben bunu açardım. Arada balıklarımı tık tık tıklar. Sonra işime veya oyunuma devam ederdim. Açıkçası sürekli oynanabilecek bir oyun olduğunu düşünmüyorum ama iyi vakit geçirttiğini söyleyebilirim. Bir de oyundaki bir balık mekaniği çok hoşuma gitti. O da şuydu. Balıkların isimleri yazıyor. Balıkların isimlerine tıkladığınızda bir dünya işareti var. Ona tıkladığınız zaman Google'dan bu balıkla ilgili bilgileri gönderiyor size. Bu da benim hoşuma gitti. Yani böyle bilmediğim balık türlerinin ne olduğunu öğrenebilirim bu oyunda. Özellikle bu akvaryum merakı olan insanların gerçekten sevebileceği türde bir oyun. Yani rahatlamalık bir oyun Easy Bubbles. Kesinlikle tavsiye ederim. Benim çok fazla görmediğim türde bir yerli oyun aynı zamanda. Güzel bir deneme olmuş. Goldilock One The Mist of Jakaria. Olmamışlık hissi var ya, bu oyunda da tam olarak bu var. Yani ben bu oyunu açtığım zaman grafikleri, menüsü, oynanışı, tutorial'ı bir şey eksik geliyor bana. Ki tutorial'da geçtikten sonra açık dünyaya da atıyor sizi. Açıkçası açık dünya mekanikleri de kötü. Kötü bir oyun olmuş ya. Yani bir şeyleri denemek istemişler, bir tarz oluşturmak istemişler ama bence çok başaramamışlar. Böyle trailerına baktığım zaman farklı görünmüştü. Acaba iyi midir diye düşünmüştüm. Fakat oynanışı çok hantal. Karakter çok hantal. Dünyada bir garip, yani kimin saldırdığını anlamıyorsunuz. Vuruş hissi dediğimiz şey kesinlikle yok. Yani ben karşımdaki rakibe vurduğum zaman ondan bana gelen bir tepki olduğunu görmüyorum. Başarısız bir demo olmuş. Yani benim bir daha bakmayacağım oyunlardan bir tanesi. Çok hızlı 4 oyundan bahsedeceğim. Hurtling, Holstein, Hotel Galactic ve Mio. Bu oyunlardan başka videolarımda bahsettiğim için çok detaylı anlatmayacağım ama dördünü de çok beğendim. Hotel Galactic biraz böyle Stüdyo Ghibli tarzında bir otel işlettiğiniz bir oyun. Ama böyle fantastik karakterlerle işletiyorsunuz oyunu. Ben gerçekten bayıldım oyuna. Görselliği ayrı güzel, oynanışı ayrı güzel, böyle hafif bir müzik geliyor ayrı güzel. Gerçekten çok tatlı bir oyun. Herdling çobanlık simülasyonu. Far Lone Sails'ın yapımcılarının oyunu. Orada da işte hayvanları şehirden toplayarak bir maceraya, bir yola çıkıyorsunuz. Zaten Far Lone Sails da bir yol macerasıydı. Bu da bir yol macerası. Ama 3D bir yol macerası. Holstein'de ilginç bir korku gerilim oyunu. Oyunda hem third person shooter bakış açısıyla oyunu görebiliyorsunuz hem de tepeden görebiliyorsunuz. İzometrik bir şekilde görebiliyorsunuz. Böyle garip bir havası var. Slav abilerin gerçekten ilginç bir hayal güçleri var ve Holstein de benim zaten listemde olan oyunlardan bir tanesiydi. Mio yine Summer Game Fest'te bahsettiğim oyunlardandı. Kendisi bir platform oyunu, bulmaca platform oyundu. Sanat tasarımına bayıldım. Müzikleri, tınısı bana biraz Monument Valley'i hatırlattı ama oynanış olarak hiç alakaları yok, onu söyleyebilirim. Bu kadar. Bu dört oyundan da hızlıca bahsedeyim dedim. Keep Me Gifted bir hediye mağazasını işlettiğimiz oyun. Oyunda NPC'ler geliyor. Bir hediye alıyorlar başkasına. Biz onlar için notlar ekliyoruz, hediyeyi paketliyoruz. Tabii onların da isteklerine bakarak bunu yapıyoruz. Ve dükkanı geliştirmeye çalışıyoruz. Çizim tarzı çok hoş. Biraz böyle iyi pizza, kötü pizza mıydı? Öyle bir oyun var ya, ona benziyor tema olarak da. Ama ondan daha iyi bir sanat tasarımı olduğunu söyleyebilirim. Ben oynarken çok eğlendim. Hatta bir noktadan sonra zamanın nasıl geçtiğini fark edemedim. Kapatmak zorunda kaldım diğer demolara da bakabilmek için. Yine çıkışını heyecanla beklediğim oyunlardan bir tanesi oldu Keep Me Gifted. Satış oyunlarını ben seviyorum. Gerçekte hayatta satış yapamam ben ya.
Demek ki oyunda olunca güzel geliyor. Ludaro, Balatro mekaniğini Kızma Birader oyununa yedirmiş. Herhalde biliyorsunuzdur, 4 tane piyon var. Bu piyonlar ortadaki alana diğer renklerden önce girmeye çalışıyorlar. Zar atarak bunu yapıyorsunuz. Tabi her karede farklı cezalar veya ödüller var. Böyle işleyen bir oyun Kızma Birader. Oldukça basit ve benim eskiden çok sevdiğim oyunlardan bir tanesiydi. Hatta bulursam alacağım evime kutu oyunu olarak. Ludaro da bu mekaniği Balatro ile beraber birleştirmiş bir oyun. Ama Ludaro'nun matematiği Balatro kadar tutmuyor. Oyuna farklılık katmak için değişik bir gameplay oluşturmuşlar. Orada da skor biriktiriyor. Eğer piyonunuzu sona götürebilirseniz o skorla vuruyorsunuz boss'a. Maalesef benim çok umutlu olduğum ama mutlu ayrılmadığım bir oyun oldu. Umudum mutluluğumu karşılamadı yani bu oyunda. O yüzden Ludaro'yu da maalesef çok tavsiye edemeyeceğim. Meat Grinder'da karakterimizin bir kasap dükkanı var. Fakat kasaplığı bırakıp sosisçi olmaya başka bir yere gidiyor. Fakat giderken de değişik insanlarla tanışıyoruz. Bu insanlar başımızı belaya sokuyor ve bir noktada da bu beladan kurtulmamız gerekiyor. Demo bence çok kısıtlı bir demoydu ve oyunun anlatmak istediği çoğu şeyi anlatmıyordu. Fakat buna rağmen bu retro grafik tasarımını ben çok beğeniyorum. Bu retro tasarıma yedirilmiş simülasyon ve hikaye oyunlarını ben çok beğeniyorum. Keza Tostçu da tam olarak böyle bir oyundu ki Tostçu like diyebiliriz herhalde artık bu türe. Tostçu'yu da çok beğenmiştim. Onunla ilgili de bir video hazırlığım var. Meat Grinder da o tarzda bir oyun olmuş. Yani demo dediğim gibi çok bir şey anlatmıyor bize ama ben gerçekten merak ettim Meat Grinder'ı. O yüzden istek listeme de attım. Bekliyorum artık nasıl çıkacak. Ama oyunda da böyle çıkarsa çok üzüleceğim. Onu söyleyebilirim. Bana destek olmak istiyorsan yapacakların çok basit, hemen anlatıyorum. 1. Kanala abone olabilirsin. 2. Videoyu beğenebilirsin. 3. Yorum atabilirsin. 4. Mobil cihazlarından hype atabilirsin. 5. Katıl üyesi değilsen katıl üyesi olabilirsin. Burada katıl üyesi olmak dışında geri kalan her şey bedava ve benim senin desteğine çok ihtiyacım var, haberin olsun. Moonlighter 2 yine benim festivalde en beğendiğim oyunlardan bir tanesi oldu. İlk oyunu da çok kısa oynamıştım, tamamını bitirmemiştim ama ikinci oyun ilk oyundan da farklı. Hem görsel açıdan farklı hem de oynanış açısından ve satış bölümleri açısından farklı. Yani ikinci oyuna geçerken yapımcılar hem dövüş mekaniklerini ve dövüş sistemlerini, dövüştüğümüz dungeonların haritasını değiştirmişler. Bu harita yapılarını değiştirmişler. Hem de oyunun satış bölümündeki satış mekaniğini ve dükkan mekaniğini değiştirmişler. Gerçekten bir oyun nasıl geliştirilir demoda onu gördüm ve çok beğendim. Sağ olsunlar bana da key'ini göndermişler. Tam sürüme çıktığında da bayıla bayıla oynamayı planlıyorum. Kesinlikle istek listenize atmanız gereken oyunlardan bir tanesi Moonlighter 2. Ek olarak şey mi yapsam ya? Steam Next Fest'te en beğendiğim 5 oyun diye Reels mi yapsam acaba? Moros Protocol benim sevdiğime şaşırdığım oyunlardan bir tanesi oldu. Retro FPS shooter'larda benim çok başım ağrıyor. Moros Protocol'de retro FPS shooter bir oyun. Alanlara girerek uzaylıları temizlemeye çalışıyorsunuz. Ama mermi sınırlı, bazı açtığınız yollar size damage verebiliyor. Yani tuzaklarla dolu bir dünyası var. Fakat ben oynarken çok eğlendim. Çıkışına yakında tekrar bir bakmayı planlıyorum oyuna. Hani ne kadar çıkmış, bu fiyattan alınır mı alınmaz mı diye. Eğer FPS shooter'ları seviyorsanız Moros Protocol'ü listenize atın, bir bakın oyuna derim. Pixel Starship Uzayda kendi mürettebatımızı oluşturup, kendi gemimizi oluşturup FTL tarzı bir mekanikle oyuncularla savaştığımız bir oyun. Hem PvP var hem PvE var. Ben PvP olduğunu bilmiyordum. Online bir oyun olduğunu da bilmiyordum. Hatta ilk oyunu bedavaymış. Ücretsiz olarak oynanabiliyormuş. Muhtemelen oyunun içinde başka alışveriş yapabileceğimiz bölümler var. Yani eğlendim bu oyunda oynarken ama tavsiye eder miyim bilmiyorum. Yani FTL hala bence daha oynanabilir ve daha eğlenceli. O retro havasına rağmen daha güzel olan oyunlardan bir tanesi. Ama Pixel Starship 2'ye de bu türü seviyorsanız bir bakın derim. Ücretsiz çıkabilme potansiyeli olduğu için de cebe atılabilir bir oyun gibi duruyor. Sagas of Lumin bence festivalde oynadığım en iyi gözüken iki oyundan bir tanesi. Oyunda ejderha sürüyoruz. Skyrim'de bu ejderha sürme mekaniği çok kısıtlıydı hatırlıyorsanız. O zaman çok üzülmüştüm. Sagas of Lumin benim ejderha sürme hevesimi tekrar yukarı çıkartan oyunlardan bir tanesi oldu. Başka ejderhaları avlıyoruz. Dediğim gibi köyleri basabiliyoruz. Yani köy basma değil de düşman merkezlerinin üstünden geçip orayı ateşe tutabiliyoruz. Grafikleri gerçekten çok başarılı. Ejderhayı sürerken böyle hantal hissetmiyorsun. Hızlı hızlı gidebiliyorsun istediğin yere. Bazı mekaniklere alışman lazım. Oyunu oynarken kol kullanmayı tavsiye ediyorlar. Ben klavye mouse oynadım ama klavye mouse'la da oynanıyor yani, merak etmeyin. Gerçekten çıkışını beklediğim ilginç oyunlardan bir tanesi oldu Sagas of Lumin. Ben biraz daha ejderha sürme mekaniğine odaklandım. Ejderhayla parkur yapmaya odaklandım diyeyim. Yani o halkaların içinden geç bölümü vardı tutorial'da. O bölümü birkaç kere böyle oynamak istedim. Ejderhayla süzülmek çok eğlenceliydi. Çok fazla ejderhalı oyun var. Şimdi dikkatimi çekti. Güzel, ejderhaları severim yani. Sagas of Lumin de gerçekten çok güzel gözüküyor. Bakalım, ejderha sürmeyi isterim. Daha fazla ejderha sürmek isterim. Farklı farklı ejderhalar sürmek isterim. Seen Before, PT'den esinlenmiş bir bulmaca oyunu. Oyunun farklı bölümleri var ama biz sadece Noodle restoran bölümünü oynayabiliyoruz. Noodle Bar ya da her neyse. Orada da restorana her girişimizde bir anomali var mı yok mu onu kontrol ediyoruz ve matruşkaları toplayıp bölümü bitirmeye çalışıyoruz. Yanılırsak en baştan başlıyoruz. Yanılmazsak katları ilerleyerek devam ediyoruz. Her ilerlediğimizde de tabii ki gerilim dozu biraz daha artıyor. Yani ben çok korkmadım. Böyle bir iki kere jump scare de yedim. Onlardan da çok gerilmedim ama eğlendiğimi söyleyebilirim. Bu tarz farklı kafadaki bulmaca oyunları benim hoşuma gidiyor. Yani içeri girdim, bir malzemeyi bulmam lazım ve anomali var mı yok mu ona bakmam lazım. Hani bana bu şekilde net sorumluluk yükleyen oyunları seviyorum. O yüzden Seen Before'da hoşuma giden oyunlardan bir tanesi oldu. Ben de size iletmiş olayım. Space Bros'ta bir uzay gemimiz var. Bu uzay gemisi bizim yaşamla olan tek irtibatımız. Bizim de amacımız bu uzay gemisini uzaylı saldırılarından korumak. Uzay gemisi de ortada duruyor. Biz de karakterimiz Aşil ile beraber uzaylıları tek tek kesmeye çalışıyoruz. Tabii ki keserken topladığımız malzemelerle beraber taretler de koyarak iyice garantiye almaya çalışıyoruz etrafımızı. Turların ve oynanışın biraz daha hızlı olması dahilinde eğlenceli olabilecek oyunlardan biri olarak görüyorum Space Bros'u. Potansiyeli olan bir oyun olarak görüyorum. O yüzden listeme de ekliyorum. Stunt Scenes of the Immortals Gerçekten demoda en güzel gözüken oyunlardan bir tanesiydi. Oyunda ölümsüzlükle lanetleniyoruz ve tek çıkış yolumuz diğer yaratıkları katletmek. Bunu yoldaşlarımızla beraber bir yola çıkarak belli başlı shrine'ları aktif hale getiriyoruz. Hem diğer yaratıkları kesiyoruz hem de bölümleri bitirmeye çalışıyoruz. Böyle Left 4 Dead gibi, Total War Vermintide gibi biraz onun mantığında ilerliyor oyun. Tek rahatsız olduğum şey kamera karakteri çok yakın olduğu için bazen düşmanların nereden geldiğini göremiyorum ve çok rastgele hareketler yapmaya başlıyorum. Bu sefer vuruyor muyum, vurmuyor muyum bunu anlayamıyorum. Belki kamera biraz daha uzaklaşırsa daha eğlenceli olabilir en azından benim için. Bu tarz kaliteli grafikli roguelike oyunları görmeye çok alışkın değiliz. O yüzden bence ilginç duruyor. Ayrıca bu tarza yerli bir oyunla da bu şekilde giriş yapmak bence güzel. Starloot hem tek başınıza hem de arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir uzay enkazları yağmalama oyunu. Fakat başka yaratıklar da geliyor. Sizin yağmalamanızı tehdit edebiliyorlar. Lethal Company'nin biraz daha sevimli hali diyebilirim. Fakat oyunda bence çok büyük bir eksik vardı. O da şu: karakterler vurduğumuz zaman hiçbir şekilde tepki vermiyor. Yani silahı öyle dümdüz vuruyoruz ve karşımızdaki düşman dümdüz kalıyor. Yani atmosfer gerçekten güzel. Mekanik böyle arkamızda bir araba geliyor. Bu arabayla beraber enkazları toplayıp onu yüklüyorsunuz. Sonra gidip satıyorsunuz falan. Lethal Company'deki bu mantığı daha tatlı bir hale getirmişler. Buraya kadar kabulüm ama gerçekten yaratık katlederken katledip katletmediğimi anlamıyorum. Düşmanlar bir korku unsurundan çok bir angarya gibi duruyor. Yani ne bana çok büyük bir saldırı yaptıklarını gördüm ortadaki taretler dışında, ne de beni korkutabildiler. Yani zaten amacı tam olarak korkutmak değil ama hani bu tür düşmanların bir sakınca unsuru olması lazımken benim için angarya oldular. Hatta bazılarını koşarak geçtim. O yüzden Starloot benim için soru işareti olan oyunlardan bir tanesi oldu. Trade Rivals Goblin Age arkadaşımla beraber oynamaya çalıştığım ama arkadaşımın işinden dolayı çok uzun oynayamadığım bir oyun oldu. O yüzden kayıt da alamadım açıkçası. Fakat yapımcı arkadaşlar bana da ulaşmışken listeyi almadan da edemedim. Bir simülasyon oyunu ama arkadaşlarınızla beraber rekabet halinde oynuyorsunuz bu oyunu. İkinizin de dükkanı var veya dördünüzün de dükkanı var. Hanginiz daha iyi fiyat verir, daha iyi kampanya yapar, müşterilerinizi cezbedebilirseniz onun kazandığı türde bir oyun. Oldukça eğlenceli duruyor. Çıktığı zaman bir arkadaşımla canlı yayında oynarım muhtemelen. Böyle beraber Trade Rivals'ta kapışırız gibi duruyor. Ben listeme attım. Siz de eğer arkadaşlarınızla beraber oynayacak oyunlar arıyorsanız mutlaka Trade Rivals Goblin Age'ı de listenize alın. Under the Disco Lights yine bir simülasyon oyunu. Burada da bir bar işletiyoruz. İşte barın temizliğinden sorumluyuz. Aldığımız içeceklerin yerleştirilmesinden, onların sunulmasından, kokteyllerden vesaire sorumluyuz. Fakat oyunun sabahıyla akşamı arasında bir fark var. Bu fark da şu: sabahta hiç ses yok, sadece ayakkabı sesleri, temizlik sesleri vesaire varken akşamında da bir müzik var. Yani burada müzik çeşitlendirilebilir. Hatta müzik kutusu falan eklenebilir. Sabahlar için de yine böyle hafif bir müzik getirilebilir. Yani çok standart bir ama böyle disco dünyasını seviyorsanız, ben barmenlik, barmaidlik de yaparım, yaptım daha önce falan diyorsanız bir bakın derim Under the Disco Lights'a. Yani benim için kötü olmayan ama çok da merak ettiğim bir oyun olmadı, onu söyleyebilirim. Evet, gözlüğümü taktım artık çünkü çok yoruldum.
Yani bu video beklediğimden çok daha uzun sürdü. Hatta şöyle söyleyeyim, 2 gün sürdü bu videonun çekimi. Sadece çekimi, oyunları oynaması, şu bu derken zaten o bir haftayı alıyor. Umarım beğendiğim oyunları iyi aktarabilmişimdir. Beğenmediklerimde neden beğenmediğimi açıklayabilmişimdir sizlere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hem katıl üyelerimize hem de bu kanala abone olan herkese çok teşekkür ederim tekrar.